Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde taslak menüsünden elips komutunu tanıtacağım. Bu komuta geliyorum. Gördüğünüz gibi pencerem açılıyor. Ve bu penceremde bana dört tane elips yapabilme seçeneğini sunmuş oluyor. İlk seçeneğime geliyorum. Merkez noktası ile elips. Benden bir merkez noktamı belirlememi istiyor. Merkez noktasını belirliyorum. Ve bitiş noktası olarak ise herhangi bir noktamı belirlememi istiyor. Ben herhangi bir noktayı belirleyerek işlem yapabiliyorum ya da buradan genişliğimi girip yüksekliğimi de belirlediğim anda ise gördüğünüz gibi elipsimi oluşturmuş oluyorum. Ya da başlangıç bir açım varsa gördüğünüz gibi belirlemiş oluyorum ya da bitiş noktasında açı vererek işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Elipsimi rahat bir şekilde oluşturabiliyorum. OK dediğim anda ise gördüğünüz gibi elipsimi başlangıç ve bitiş noktasında açı vererek işlemimi gerçekleştirmiş oldum. Yine komutuma geliyorum. İkinci komutuma geliyorum. Bu sefer iki nokta ile elips bir nokta belirliyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi merkezden belirlemiyorum. Kenarımdan belirliyorum ve bitiş noktasını yine gördüğünüz gibi kenar noktasından belirlemiş oluyor. Herhangi bir noktaya koydum. Ya da gördüğünüz gibi buradan genişliğimi verebiliyorum. Yine yüksekliğimi arttırabiliyorum. Gördüğünüz gibi elipsimi istediğim şekilde oluşturabiliyorum. İstediğim değerlerde. Yine buradan gördüğünüz gibi başlangıç açısını veya bitiş açısını belirleyerek işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. OK dediğim anda ise gördüğünüz gibi verdiğim açılarda elipsimi oluşturdum. Elips komutuna geliyorum. Üçüncü seçeneğim. Benden başlangıç noktası olarak elipsin merkezini belirlememi istiyor. Başlangıç noktasını belirledim ve gördüğünüz gibi bir açı ile elipsimi oluşturmamı tercih ediyor. Buna bir açı belirliyorum ve bu açıya bitiş noktası belirlediğim anda ise elipsimi oluşturuyorum. Ya da genişliğini buradan girerek işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Yine başlangıç veya bitiş noktasında açılarını belirlediğim anda işlem gerçekleşmiş oluyor. Ya da sıfıra sıfır dediğim zaman ise okeylediğimde elipsimi rahat bir şekilde oluşturabiliyorum.
Elips komutuna geliyorum. Bir diğer seçeneğim. Benden yine başlangıç noktamı belirlememi istiyor. Yine gördüğünüz gibi elipsin kenarından ve yine açı belirlememi istedi. Bu sefer elipsin merkezinden değil de kenarından açı olarak belirliyorum. Bitiş noktasını yine istediğim bir noktayı belirleyerek gördüğünüz gibi işlem yapabiliyorum. Ya da genişliğini, yüksekliğini vererek işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Buraya eksi değer yazdığım zaman ise gördüğünüz gibi ters tarafa elipsimi yerleştirdim. Yine başlangıç ve bitiş açılarını verdiğim zaman ise işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Gördüğünüz gibi burada yayımın açıldığını görebiliyorsunuz. sıfır diyorum. OK'lediğim anda ise elipsimi oluşturdum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.